Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Poyraz. Bugün sizlerle beraber Delivery Simulator oynuyoruz ve size söz verdiğim gibi ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımızda Ahmet, Furkan, Ecin var. Gördüğünüz gibi şu mouse'umda gösterdim Ecin. Yanındaki Furkan, diğer yanındaki Ahmet. Şimdi başlayalım. Ben bayağı bir kastım, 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 kastım da kastım da kastım. 1 milyonu kadar aldım. Bütün haftam 8 ve 6 ve gördüğünüz gibi sağda 1500 taşımız var.
Ya
Ecin.
Ve krallarım neredeyse en iyileri.
Ecrin.
Yani coştum arkadaşlar, yani coştum.
Ahmet.
Ecrin alsın Ecrin.
Kısaca sizin için coştum, coştum ama coşunu gösterdim.
Ecrin alsın.
Şöyle bir kural getirdik. Ahmet şey oldu.
Heh.
Silver'ları, Furkan Golden'ları, ben Emerald'ları, Ecin Obsidian'ları alacak. Şöyle arkadaşlar, bu videonun kamera arkasını da yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Ne?
Ayrı bir video olarak yükleyeceğim YouTube'a.
Ecin Gold'ları al. Gold'ları al Ecin Gold. Ben Ecin şu anda
Arkadaşlar sıkı kamera arkası acayip komik oluyor, izlemeyi unutmayın.
Poyraz.
O kadar uğraşıyoruz ki yani acayip komik oluyor.
Poyraz.
İzleyin.
Poyraz bir daha desene sıralamayı. Poyraz bir daha desene sıralamayı.
Ahmet Silver, Furkan Golden, ben Emerald, Ecin Obsidian.
Hı. Ben öyle duymadım.
var ya.
Şey duydum ben.
Ecin alabilirsin. Sen al, ben Gold düşürdüm. Ben kendim düşürdüm bunu.
Ne duydun Ahmet?
Ben şey duydum.
Ecin var ya.
Ah.
Ecin oyuna yeni başladığı için Ecin herkes her şeyi alabilir ya bence. Oyuna...
Ben ama Emerald oğlum çok nadir düşüyor lütfen.
Evet lütfen şu goldları Ecin'e ya da bana ver. Veya Poyraz.
Ecrin. Poyraz ben şey duydum. Silver'ları Ahmet, sonra Golden'ları ben, Emerald'ları Ecrin ve Obsidian'ları Furkan sandım duydum ben.
Oldu, başka isteyin, ben ne alacağım?
Ay, duydu. Yani sana gold dedim ya ben. Öyle duydum gibi yani.
Ha, bak benim işime gelir ha.
Öyle bir şey. Hayır hayır öyle bir şey yok ama öyle duydum sadece ya. Öyle bir şey yok bana ne? Yok öyle bir şey. Kabul yok.
Geliyor geliyor.
Geldi. Oo.
Emerald benim. Çekilin.
Vay Ecrin'e bak Fuki. Kapıcı çıktı.
Al Ecin abi bir şey olmaz.
Duruyor.
<coughs> Öksürdüm ha.
Ya Furkan şu Golden'ı ben alsam.
Ben neden
Hadi.
alamıyorum? Ben neden alamıyorum? Bir şey diyeceğim ben.
Hadi Furkan pay lütfen, arkadaş payı ver.
Abi 10 kere al dedim, sen niye almıyorsun hala?
Ha oğlum rafım full.
Ya bir şey diyeceğim Furkan.
Rafım full, bir dakika. Arabayı doldurup geliyorum bekle.
Furkan bir şey diyeceğim. Furkan ben geldim buradan almaya çalışıyorum. Bir şey diyeyim mi? Neden alamıyorum diyorum.
Ben de geliyorum, Allah Allah, bende niye bir sürü gümüş var?
Oğlum ben diyorum ya gerçekten sabahtan beri gerçekten öyle yapıyorum.
Golden'ı kim aldı? Almayın. Golden'ı benim.
Abi ben alıp alıp bırakıyorum. Ne yaptım bilmiyorum.
Bırakma oğlum, drone'um alamıyor.
Alın silver. Ecrin o silver.
Küserim Furkan, yapma.
Poyraz.
Arkadaşlar tamam arkadaşlar burada benim Blue Star Roblox kanalında da arkadaşlar ben kamera arkası çekeceğim. Bu çevremdeki Volo Play'imizin var ya ne kadar zorluklar çektim ben o çevrederken o videoyu var ya. Çok zor şeyler yaptık.
Arkadaşlar bu videonun kamera arkasını izleyin. Kopacaksınız çünkü acayip uğraşıyoruz bunun için yani. Şey yapmayın.
Abi
Senaryo yazıyoruz. İşte bu.
ben kendi videomda şey yapıyorum. 2 saat ben en az 10 kere yeniden
Obsidyanlar Ece'nin valla.
4 tane. 4 tane. Aa, 4 tane silver.
Furkan Ece'nin o.
Abi 4 tane silver düştü.
Evet. Ecin gel. Teslimatını yapıp gel obsidyen vereceğim. Obsidyen oyunun en iyi kutusu.
Poyraz ne? Poyraz ben bağırdım. Sen duymadın.
Arkadaşları göster. Poyraz arkadaşları da göster. Obsidyen buna benziyor bakın.
Poyraz ben
Şu obsidyan şöyle. Şimdi arkadaşlar onlara bir sürpriz yapalım.
Poyraz.
5 obsidyan. Şimdi beni duymuyorlar arkadaşlar. Zoom'da sesimi kapattım. Ve 5 tane obsidyan düşüreceğim. Tabi Robux'uma kıyabilirsem.
He he kesin.
Evet.
He he aynen kıyarsın kıyarsın.
Sesim açık mıymış lan benim?
Poyraz. Açıktı. Ecin gel bak obsidyen düşüyorum al.
Hocam Poyraz ben neden bağırdım biliyor musun?
Poyraz ne yapıyorsun Poyraz?
Poyraz şey yüzünden o kadar bağırdım ben Poyraz.
Oğlum dünyanın en güzel kutu yağmuru.
Poyraz.
Poyraz.
Ya bir bakın oğlum. Lütfen bakın oğlum. Şunun güzelliğine bakın. Bir de bunun yanında bir emerald olsa.
Poyraz ver şu obsidyanı Ecin alacağız onu.
Vereceğim Furkan bir şu görüntü. Furkan SS alacağım dur. SS alacağım öyle.
Allah'ım ya.
Poyraz. Kuzi. Ben neden o kadar bağırdım biliyor musun?
Dur alamadım, SS alamadım dur.
Poyraz.
SS.
Neden o kadar bağırdım biliyor musun?
Oğlum ya bir screenshot ya. Direkt ben print screen yap Poyraz. PVT screen. Print screen.
Yok yok.
Ben 10 screenshot'ta en az 10 tane screenshot aldım. Ecin moru al Ecin mor. Mor mor oyunun de Ecin mor alacaktım.
Ecin oyunun en değerli şey mor.
Ya morumsu siyahımsı şey.
Ecin mor aldı. Al. Allah. <laughs> Hiç uzun. Poyraz.
Furkan benim drone değil bu, Ahmet'in drone.
Ecin alamadım. Ecin'i aldırmadılar. <laughs> Moru.
Ahmet Obsidian Ece'ne ver.
Ay benim bu benim zombi. Allah. Ya bu obsidyen biz niye alamıyoruz bu saatte? Ecin al bak. Al Ecin. Al bak Allah beni zorla. Ecin beni zorlan önce beni zorlan önce tamam. Tamam Ecin'e verdik obsidyen. Obsidyen güvende artık obsidyen tamam.
Furkan benimle bir gezer misin?
Sahibi.
Lütfen gezer misin benimle bir?
Var ya herkes istediği tutuyor olabilir Poyraz. Böyle bir karar veriyorum.
Tamam.
Bence.
Hayır.
Ama lütfen Emerald'lar benim zaten yılda bir düşüyor.
Tamam hemen hatta sen alırsın. Bu ne?
Yılda bir düşüyor zaten bak. Bak çok güzel. Bak Furkan bu kutuların hepsi obsidyen değil mi?
Aa, obsidyen cenneti, obsidyen cenneti. <laughs>
Arkadaşlar bu arada benim kusura bakmayın.
Obsidyen cenneti.
Benim Roblox'umda bir sıkıntı var. Sürekli first person'a dönüyor. Pardon.
Evet, Poyraz'da sıkıntı var. Ben sinir oldum. Çözemedim. Aslında ben Poyraz'ın bilgisayarını görsem çözerim de. Poyraz anlattığıyla ben çözemiyorum. Poyraz anlatamıyor çünkü Poyraz arkadaşımız
Furkan gel benim arabayla gidelim bin.
Poyraz arkadaşımız maalesef anlatma kayıplı anlatım.
Furkan gel bin.
Poyraz bilmeye çalışıyorum. Bir dakika kafamı ezdim, kafamı ezdim, kafamı. Kafamı ezdim, kafamı ezdim, bir dakika kafamı ezdim. Allah! Oğlum beni unuttun! Oğlum beni unuttun!
Ben geliyorum dur. Gel.
Aa, Poyraz. Aa, kontrolümü kaybettim.
Beni unutuyordun az kalsın. Az kalsın beni unutuyordun.
Furkan bir şey soracağım. Hangi lig? Benim parama bak. Kaçlık shelf alayım shelf?
Ya sen kendin cevaplıyorsun zaten buradasın.
Hayır kaçlık alayım ben sana sor. Zaten en fazla 3 shelf alabiliyorum. 500 kaldı.
Yok be ben tamam Poyraz tall shelf al, tall shelf. Poyraz tall shelf al, tall shelf.
Ben 3 shelf alayım daha büyük ya.
Sen şu an Poyraz sen şu an benden de fazla paralı olmuşsun. Ne ara oğlum, sen daha dün benden az paralıydın.
Ahmet ben çok... Furkan ben 3 shelf aldım.
Sen bizden, bence sen bizden gizli kasılıyorsun.
Hayır gerçekten oynamıyorum. Furkan gel gezelim gel bin. Furkan atla.
Herkes her kutuyu alabilir dendi, ben de aldım.
Gezdir beni Poyraz. Ben bir yandan dondurma yiyorum, gezdir beni.
Söylemeseydin çok iyi olacaktı. Şimdi kıskanacaklar.
Kim?
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmazlarsa onlara da veririm dondurma.
Arkadaşlar keşke şu korona bitse de valla. Çok şey olacaktı.
Bitmek üzere zaten.
Şu abone ya şu aboneyi unutuyorlar Poyraz ya. Şu aboneyi unutuyorlar. Aboneyi unutmayın abi ya. Aboneyi neye unutuyorsun? Allah. Çocuk kamyonette obsidian çıkarttı. Pardon. Şey çıkarttı.
Emerald.
Emerald çıkarttı. Adını da unuttum, söylemedim. Ben Poyraz bak ben buradaki kırmızı kamyoneti çarpınca kamyonet havaya uçuyor. Uzaya uçuyor. Sonra da yeniden düşüyor.
Ecrin al. Ecrin al. Ecrin al bunları.
Poyraz senin teslimatta niye hep birinci yerden?
Bilmiyorum oğlum bir anda böyle olmaya başladı. Benim Roblox'u çok sıkıntı oluyor.
Abi benim de öyle oluyor. Benim de öyle oluyor.
Evet, yani
Benim de bazen öyle oluyor.
Ne falan filan şaka şaka. Ecrin 9K biriktir. 9 milyon ne? Drone al bak. Drone yeri burada gel. Daha doğrusu sana yakını göstereyim. Gel bak. Shift'e bas shift. Shift'te hızlı koşuyorsun.
ben biliyorum.
Furkan YouTube kanalında soruyorum. Benim videoma YouTube videosu çekmek istiyor musun?
Bak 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 bu.
Buradan 9K'ya alabilirsin Ecrin.
Ben sana Zoom'un chatinden göndereyim. Bir videomu 10 saatte yükleni vardır. 10 saatte. 10 saat.
Sen bana şeyden gönder Furkan, Gmail.
Tamam, ben Gmail'de olan e-mail var bu arada.
Ben, hayır oğlum, Gmail'de bir şey yani.
Tamam işte sen Gmail'de olan merak etme. Allah ben niye? Araba gitti. Ben yolda daldım.
Ben arabayı çağırdım.
Ben yolda daldım. Poyraz ne yapıyorsun ya?
3 elfime bakın. Furkan yanda teleport to warehouse.
Aa,
Aha bana dedi ki 5 milyon kastım dedi, badge verdi.
Poyraz bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aa, Ecrin oldu ya.
Furkan şu rafıma bak. Rafıma bakın, 9 taşıyor.
Tamam da sen zaten bir tür 8 taşıdın, ne fark ediyor yani?
Fark eden çok.
Çok artist yapmayalım beyefendi, ben de alayım şimdi aynısından.
500K var mı canım benim?
Var canım, hatta 8 tane var, 8 tane var hatta.
Furkan benim bak biraz önce gördün mü? 200K'lı benim dronlar 500K yapmış.
Ne fark ediyor? Shell'in yani bir değil.
Ya Ecrin kar...
Bunlar neyse.
Furkan ama bu altılık Furkan, bu altılık yani 3 artmış oldu.
Tamam bu arada arkadaşlar son bir dakika, son bir dakika Poyraz. Hazır mısın arkadaşlar söylüyorum.
Abartma ya, biraz sonra bitireceğiz. Arkadaşlar da tutturdu. Brookhaven'ın 3. bölümünü çek, arka kamera yap diye çekeceğiz artık. Çekmek de istiyorum zaten.
Efendim?
Yedemedim.
Çekmek istemiyorsun ama çekeceksin öyle mi?
İstiyorum dedim ya.
He. Bir dakika ben senin videonu izlerim. İnanmadım şimdi, inanmadım. Ben senin videonu izlerim. Öcüne bak, coştu coştu.
Evet arkadaşlar, 3.
Ama
bölümü gelecek bu videonun. Bugünlük videomuz bu kadar.
ama sen yapmıyorsun.
Yanıma gelecek misiniz?
Gel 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 gel. Bye bye.
Dur, Ecin de geliyor. Görüşmek üzere.
Aa, ben geliyorum.
Bye.